Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, geçenki videomuzda kanalımızın ilk videosunu atmıştık arkadaşlar. Bu arada bu ikinci kanalım. Bu ikinci kanalın ikinci videosu var arkadaşlar. İkinci oyun videosu. Temple Run'a hoş geldiniz diyor. 16 yaşın altında mı sıfır bir şey diyor. Yani bir şey ne diyor işte, biz buna bir no diyelim. I understand, anladım. Teşekkürler. Programı izlediğin için teşekkürler. 500 altın diyor. 500 altın eklendi. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada telefonu ben şey yapmam lazım. Şöyle dönmem lazım. Bu arada biraz unutmuşum ya. Önceden oynadığım oyunları videolarını atacağım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu arada biraz değişmiş mi, ne yapmış bu oyun? Bu arada buralarda çok dikkatli olmamız lazım. Ben bunu ta ana sınıfı zamanı falan oynuyordum arkadaşlar. Çok oldu yani. Böyle bir eğilelim. Ondan sonra gene birkaç defa daha yükledim. Sonra sildim arkadaşlar. Şimdi de zaten farklı oyunların videolarını çektiğim için geri yükledim. Büyük ihtimalle yine telefonda kalır diye düşünüyorum. Yani telefondan silmeyi düşünmüyorum. Oynarım gene. Bu arada arkadaşlar tekrardan hatırlatayım, videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Bilmiyorum hatırlattım mı? Aklımdan çıktı bu arada. Dikkatli olacağım. Bu kanala bir de ana kanalıma abone olun arkadaşlar. Ana kanalda bilmeyenler için söyleyeyim. Ana kanalda Brawl Stars ve Minecraft çekiyorum arkadaşlar. Bir de FC Mobile falan da belki yakında çekebilirim. Yani FIFA. Bilmiyorum arkadaşlar. Onun dışındaki farklı oyunlar arkadaşlar. Bu tarz oyunların videolarını bu kanala atıyorum. Bilmeyenler için söyleyeyim. Yani ana kanalımı bilmeyenler ve bu kanalın ana şeyinde, ana sayfasında ana kanalım yazan kanalda arkadaşlar. Oradan abone olabilir. Bu arada abi dikkatli olmam lazım. Maymunlar geldi. Ben bunlara bir tane geliyor diye hatırlıyordum da. Bilmiyorum. 3 de olabilir. Allah. Abi kritik müdahale lan. Abi takıldık yine. Dur dur dur. Abi oradan çok kritikti lan. Çok enteresan. Dur. Bir daha takılırsak yakalanacağız. Sıkıntı o abi. Dur şimdi şuradan da eğileceğim. Şöyle. Bu arada bu oyunu önceden oynayanlar nostalji geçirir diye düşünüyorum.
Bilmiyorum artık, bu videolar izlenmese bile o kanal yüklenmeye devam edecek. Bu arada kayıt şeyine şey yaptım. Onun yüzünden düştük. Yani oyun değişmiş ya. Böyle değildi herhalde. Bu arada burada ne varmış? Yükseltmeler falan diyor. Tamamdır. Gerek yok ya. Şimdilik gerek yok. Daha sonra hallederim onu. Neyse biraz daha oynayalım. Sonra arkadaşlar nostaljiye son vereceğim. Evet, şimdi şuradan dönmemiz lazım. Güzel. Valla takılırsak sıkıntı. Yani bayağıdır oynamıyorum. Yani bayağıdır oynamadığım için de yani bazen zorlanıyorum. Biraz da alışmam lazım tekrardan. Şöyle bir eğileyim. Aga gittik lan. Tam alışamadım arkadaşlar ya. Allah. Evet arkadaşlar atladık balonu. Şimdi dönmemiz lazım. Güzel. Şuradan da atladık. Abi bir anda çıktı sandım da boşa gitti. Neyse sıkıntı yok. Biz şurada bir sağlıklı şekilde geçelim. Onun haricinde bir şey istemiyorum. Gene takıldık. Gene takıldık aga. Gene takıldık. <laughs> Şimdi sola döneceğim. Orada ne güzel su gibi bir yerden kayıp gidiyorduk ya. O şeyi özledim var ya. Acaba o hala duruyor mu? Şimdi tam çok ilerleyemediğimiz için çıkmıyor olabilir eğer duruyorsa. Evet şimdi şöyle. Şöyle. Abi düz gitmem lazım. Oo, son anda geçtim orayı. Şimdi dönmem lazım. Güzel. Abi tam zamanında. Tam zamanında arkadaşlar. Tam ateşe yanacaktım. Bu arada şöyle yapmam lazım. Allah'tan. Yani anlayacağınız. Uf abi uf.
Abi biz bunu Brawl Stars'ta falan yapsak. Abi ikisinde birden geçtik. Abi iyice hızlanıyor, iyice zorlaşıyor. Bu usta işi bölüm. Artık usta işi. Yani bunun ustaları buraları artık rahatlıkla geçer. Biz de burada şey gibi takılırız. Bu arada bende bir ustalık var ya. Vallahi ustalık var bende. Aman bu maçta nazar değmesin ustalığımıza. Şöyle atlayalım. Orada 2500 metre yaptım. Gene arkadaşlar farklı oyunların videolara gelecek. Onu söyleyeyim yani. İlla bu devamı gelir mi? Belki devamı canı istersem atabilirim. Eğer ki 10 izlenme olursa, 10 izlenme olduğu an, bu arada bir hata yaptık. Yani 10 izlenme olursa, bir de en az 10 izlenme olursa ve bir en az 5 beğeni gelirse, 5 beğeni geldiği an bunun yeni bölümü gelecek arkadaşlar, onu söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, videoyu sonlandırayım. O kadar çok oynadık ki. İzleyenlere teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Asıl kanalım Toxic Adam'a da abone olun arkadaşlar. O kanal bir 150 abone yapalım. Neyse videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.